Ne yani?
Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de darbe üstüne darbe yaşanıyor. Partimiz H D P'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üçüncü parti olma özelliği var. Ve şu anda iki dönem milletvekilliği yapmış olan ve halkımızla beraber, il eş başkanlarımızla beraber, il yönetimimizle beraber maalesef faşizm uygulanmaktadır. Onun için bu durumu protesto ediyoruz. Bu durumu kınıyoruz. Partimize halkımız bırakılmamaktadır. Bunun sebebini İçişler Bakanlığı'ndan derhal açıklama istiyoruz. Böyle bir facia olamaz. Hem bir yanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil yetkisi olan elli dokuz parlamenterin on iki arkadaşımızın tutuklanması, bir de bunun yanında etrafı çevrili olan genel merkezimize bizzat bizi bırakmıyorlar. Onun için halkımızı derhal örgütlenmeye çağırıyoruz. Sahip çıkmaya çağırıyoruz. Halkımız birleşecektir. Bu faşist diktatöryayı yıkacaktır arkadaşlar.
Teslim olmadık, olmayacağız. Teslim olmadık, olmayacağız. Teslim olmadık, olmayacağız.
Dağılıyoruz arkadaşlar.
Biz kazanacağız.
Dağılıyoruz. Bu utançla yaşasınlar.
Biz kazanacağız.
Bu, bu utançla yaşasınlar.
Mutlaka kazanacağız. Biz kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Mutlaka kazanacağız.
Ee, yani şöyle.